Şehrazat ertesi gece hükümdar kocasının ricası üzerine şöyle devam etti. Bir gece Halife Harun Reşit saraya yorgun dönmüştü. Bir sedire uzanarak cariyelerinden ayaklarını ovmalarını istedi. İki cariye efendilerin ayaklarını sessizce ovmaya başladı. Biraz sonra uyuduğunu görünce kızlardan biri ötekine, "Hayzeran," dedi, "efendimizin haline acıyorum. Zavallı tahtadan yapılmış bir heykel için günlerce gözyaşı döküp matem tuttu." Daha adam akıllı uyumayan halife bu sözleri işitince durumunu hiç bozmadan iki cariyenin konuşmasına iyice kulak verdi. Bu sefer Hayzeran adındaki cariye söz aldı. Evet ama acaba Kütül Kulüp ne oldu? Meydanda yok. Nerede olduğunu biliyor musun Kevser? Adı Kevser olan cariye çok şey bildiğini anlatan bir tavırla başını salladı. Onu Zübeyde Hatun bayılttı. Harem ağalarından kafurla sevapa teslim etti. Onlar da kızı bir sandığa koyup diri diri mezara gömdüler. Demek efendimizin gözdesi sahiden ölmüş ha. Doğrusunu istersen mezara gömüldükten sonra bile ölümden kurtulmuş. Geçen gün Zübeyde Hatun anlatıyordu. Kütül Kulüp dört aydan beri Ganim adında genç bir Şamlı tüccarla yaşıyormuş. Öyle mi? Zavallı efendimiz. Gözdesi başka erkeklerle zevk ve sefa ederken o burada yas tutuyor. Boş tabutun başında mevlütler okutuyor. Halife bu sözleri işitince daha fazla dayanamadı, gözlerini yavaşça açtı. Sanki bir şey işitmemiş gibi cariyeleri savdı, divanına geçerek Veziri Cafer'i çağırttı. Harun Reşit biraz sonra yanına gelen vezire şu emri verdi. Yarın erkenden Bağdatlı tüccar Ganim'in evini basacaksın. Öldüğünü zannettiğimiz Kütül Kulüp onun yanındaymış. Onu hemen yakalayıp buraya getireceksin. Vezir Cafer ertesi gün erkenden yanına birkaç muhafızla valiyi alıp genç tüccar Ganim'in evine yollandı. Daha sabah kahvaltısını yapan Ganim evinin etrafında bir takım sesler duyunca Kütül Kulüp'le pencereye koştu. Halifenin gözdesi uzaktan Cafer'i görünce her şeyi anladı. Ganim'e döndü. Hadi çabuk eski bir elbise giy, başının üzerine bir sepet al. Halifenin veziri bizim evi basmaya geliyor. Herhalde seni zindana, beni de saraya götürecekler. Onlar kapıya gelince sen bir uşak gibi soğukkanlılıkla aralarından savuş. Hiç merak etme, sırası gelince halifeye her şeyi anlatacağım. Bunun üzerine genç tüccar Kütül Kulüp'ün dediğini yaptı. O sırada evi saran silahlı muhafızların arasından sıyrılarak izini kaybettirdi. Vezir Cafer eve yaklaşınca kapıyı çaldı, halifenin gözdesi açtı. Vezir onu süslenmiş bir halde görünce şaşa kaldı. Eve girip Ganim'i aradı, bulamayınca nereye gittiğini sordu. Kütül Kulüp, dün buradan biraz mal alıp Şam'a gitti cevabını verdi ve önceden kıymetli kumaşlarla ve mücevherlerle doldurduğu bir sandığı göstererek bu sandığı alıp sarayda saklattırmanızı rica edeceğim dedi. Cafer kibar bir tavırla baş üstüne dedi. Ben zaten sizi rahatsız etmek için değil, sadece soruşturma için Ganim'i saraya çağırmaya geldim. Bununla beraber isteseniz siz de gelebilirsiniz. Genç gözde artık bu evde fazla durmanın tehlikeli ve manasız olduğunu anlayarak Cafer'le birlikte saraya gitti.
Evi sahipsiz bulan muhafızlar her şeyi yağma etmekten kendilerini alamamışlardı. Cafer saraya dönünce sabırsızlıkla kendisini bekleyen halifeye her şeyi anlattı ve yalnız Kütül Kulub'u alıp getirdiğini söyledi. Harun Reşit çok sevdiği gözdesinin evinde bulunduğu genç tüccarla kendisini aldattığını zannederek fena halde sinirlenmişti. Kütül Kulub'un sarayın karanlık ve boş bir odasına hapsedilmesini, yanına da hizmetini görecek ihtiyar bir kadından başka kimsenin sokulmamasını emretti. Bu da yetmiyormuş gibi Şam valisine bir mektup yazarak tüccar Ganim'i yakalamasını ve kendisine göndermesini, malını mülkünü de yağma ettirmesini bildirdi. Mektup valinin eline varınca Eyüboğlu Ganim'in evi yağma edildi. Oğlunun nerede olduğunu söylemeyen annesi ve kız kardeşi Fitne sokağa atıldı. Bir seneden beri oğlundan haber alamayan zavallı annenin derdine bir dert daha katılmış oldu. Biz gelelim Ganim'e. Ganim sevgilisinin yanından ayrılınca artık Bağdat'ta fazla durmanın tehlikeli olduğunu anlayarak başka bir şehre gitmişti. Oraya vardığı zaman açlıktan benzi sararmış, üzerindeki elbise lime lime olmuştu. Bitkin bir halde bir caminin şadırvanına sığınarak geceyi orada geçirdi. Ertesi gün sabah namazına gelen birkaç iyi kalpli adam ona acıyarak yiyecek verdiler. Yüzünden gün görmüş bir adam olduğu anlaşılan zavallı genç tüccara giyecek buldular. Sonra aralarında para toplayıp onu Bağdat'taki hastanelerden birine göndermeye karar verdiler. Ganim kendisine verilen ekmeği yerken yanına biri yaşlı biri genç iki kadın geldi. Perişan hallerini görünce ekmeğinin yarısını onlara verdi. O gece orada yatmalarına ses çıkarmadı. Ertesi gün kendisine yardım edenler Ganim'in yattığı yere geldiler. Onu hazırladıkları bir deveye bindirdiler. Deveciye bu hasta garip adamı Bağdat'a götürüp hastaneye bırakacaksın dediler. Biraz sonra Ganim'in bindiği deve yola çıkarken o fakir yaşlı kadınla kızı arkasından ağlamaya başladılar. Yaşlı kadın kızına, "Yavrum bu hasta delikanlı abin Ganim'e ne kadar benziyor değil mi?" dedi. Genç kız içini çekti. Bir şey söylemeden arkasından hazin hazin baktı. Biraz sonra yaşlı kadınla kızı da garip bir duygunun güdümüyle Bağdat yolunu tuttular. Ganim Bağdat'a varınca deveci onu hastanenin kapısının önüne bırakıp savuştu. Bunu gören yaşlı ve iyiliksever bir adam ona acıyarak yanındakilere, "Bu adam hastaneye girerse ona iyi bakmazlar. İki günde ölür. Bari bunu benim evime götürüp ben baktırayım. Sevaptır" dedi. Ve uşaklarının yardımıyla hastayı evine taşıdı. Ona bir yatak hazırlattı, karısına da hastaya iyi bakmasını tembih etti. Kadın da kocası gibi iyi kalpli merhametliydi. Ganim'e elinden geldiği kadar bakmaya başladı. Ona besleyici, kuvvetlendirici yemekler verdi. Üstündeki elbiseleri atıp yenilerini giydirdi. Öyle ki Ganim bir hafta geçmedi kendini toparladı. Biraz kendini toplayınca da sevgilisi Kütül Kulub'u düşünmeye başladı. Sabah oluyordu. Şehrazat hikayesini burada kesti.